Yarın emri hak vaki olsa gözüm açık gitmez. Hepimiz ölümlüyüz. Ölmeyen bir kişi varsa ikincisi de biz olalım. Küllü nefsin zayikatül mevt. Hayatı anlamlandırmak, ne yaptın, geldin buranın bu kadar oksijenini tükettin, varlığının hakkını verebildin mi, insanlara faydan olabildi mi, üzdün mü falan. Ben daha önce mecliste de izlemiştirsiniz. Ben şeye çok dayanıksız bir insanım, helallik isteyene. Ya bu da bana şunu yapmıştı lafı inanın aklımdan bile geçmez. Bir başkasına yapılana bu kadar cömert değilim ama. Yani kendi dairemde kimseye bir şeyim yok. Bir muğber değilim, buğzum yok. Şekvacı da değilim. Unuttuklarım varsa da helal olsun. Anlamlandırdığımı düşünüyorum bu hayat. Kürt halkının en sıradan insanlarından en yaşlı Rusipilerine kadar hepsine minnettarım. Hayatta öğrendiğim bilgilerin ve yaşamsal tecrübelerin birçoğunu onlara ve yoldaşlarıma borçluyum. Evladım, bir de bir torunum var.
Allah bağışlasın.
Cümlesine. Onlar ya bu bizim babamız, dedemiz acaba bizi utandıracak bir şey yaptılar mı diye ileride bakarlarsa yapmadım, yapmamaya çalıştım.